Muleka Burnley'e çok yakındı ama çalışma izni problemini çözemedi İngiliz ekibi. Şu an için bir anlaşma sağlanamadı. Beşiktaş da devreye giriyor. İyi bir durum oldu mu Beşiktaş için?
Bence iyi. Beşiktaş'ın Muleka tarzı bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Özellikle biliyorsun 3-4-1-2 zaman zaman. Zaman zaman da 3-4-2-1 oynuyor. 3-4-1-2'de Weghorst'un yanında, 3-4-2-1'de de sol tarafta.
Sol tarafta.
Evet, sol tarafta iç forvet olarak kullanabileceğiniz bir oyuncu. Mesela Beşiktaş'a attığı golde çok önemli bir gol koklama özelliğini göstermişti 3-0'lık maçta hatırlarsan.
Hı hı.
Hem gol koklama özelliği var oyuncunun. Hareketli bir oyuncu. Zaten fiziksel kuvveti var. Dolayısıyla bizim ligimiz için uygun bir oyuncu. Bir de şu var. Yani İngiltere'den böyle bir talibinin olması da oyuncunun aslında ne kadar doğru bir oyuncu olduğunu gösteriyor. İngilizler transferde bize göre daha az hata yapan, ıska geçen kulüpler ve bir ülke. Bu bağlamda etkili olacaktır. Hocanın o yüksek tempolu oyununa da dayanıklılığıyla da oyuncu ciddi manada etki eder. Bir de santraforu kenarda da oynasa ikileşebiliyor. Mesela şimdi Ghezzal üçlü oynadığını düşün. 3-4-2-1. O sağdaki Ghezzal oyun kurucu karakterli. O zaman soldakinin santraforu ikileyen bir oyuncu olması gerekiyor. Bunu yapabilecek özellikle. Yani oyun sistemine de uygun. Yarın 4-3-3'e dönersen, yani örneğin hoca gitti veya hoca ben 4-3-3'e döndüm dedi diyelim. Orada da yine kenarda iç forvet gibi Larin tarzı kullanabileceğim bir oyuncu bence.
Nasıl buluyorsunuz Muleka'yı?
Ben çok beğendim. Yani geçen sene de beğendim. Fırsatçı.
Büyük etki yarattı.
Fırsatçı. Yani bir ön taraf oyuncusunun belki hepsi %100 değil ama header deseniz %100 header ama %70 kafacı. %70 çabuk. %70 adam eksiltiyor. %70 dediği gibi alan bilgisi şey var. Yani her şeyden var.
Her şeyden var ya.
Yani hangisi %100 deseniz belki suratı <laughs> %100 bilmiyorum. Yani %100 bir şey yok ama çok skor yapar yani. Şey oyunda ceza alanının içinde oynayan bir takımda skor yapar. İlla ayağını sokuyor yani araya. Sırf Beşiktaş'ta değil, gitti her takımda iş yapar. İyi bir oyuncu.
Sonra satılabilir de belki.
Tabii.
Mutlaka.
Bence o özelliği var.
İyi bir oyuncu. Ama yani şu da <laughs> tenis topu gibi. Yani 3 gün önce burada program yaptık. Burnley'e gitmişti adam. Şimdi <laughs> Cuma, pazartesi konuşuyoruz. Burnley'e gitmedi. Orada ne bileyim belki Perşembe günü yayın yapacağız. Galatasaray'la anlaştı mı diyeceğiz. Yani bu da enteresan. Aynı oyuncu sürekli tenis topu gibi bir o kulübe bir kulübe gidip geliyor. Biz de burada konuşuyoruz yani.
Oyuncu için de zor, bizim için de zor bir durum.
Dinleyenin de kafası karışıyor. Yani <laughs> bunlar ne diyor diye.
Dinleyen için de kolay değil.
Yani adam otursa YouTube'da A Spor yayınları bu programın 3 gün öncekini söyletse, çocuklar da başlığa yazmışlarsa da Beşiktaş'ta Muleka şoku diye.
Evet.
Ne diyor bunlar diyecektir yani.
Ama işte transferde imza atılmadan çok şey değişebiliyor. Burada Başkan Ahmet Nur Çebi, Rıdvan Yılmaz'ın hani net gittiğiyle ilgili, hatta opsiyonlarla alakalı neyin yüzde kaç oranla kazanılacağına dair uzun uzun anlattı medya mensuplarına. Şu an Rıdvan transferi durmuş durumda mesela. Yani imza atılana kadar hiçbir şey bitmiyor. <laughs> Çok net.
Abdülkerim de Beşiktaş'tandı.
Abdülkerim.
Sonra Fenerbahçe'dendi.
Evet.
Hatta çok komik bir şey söyleyeyim.
Galatasaray'da.
Bir pazar program yapıyorduk Mehmet Özcan, Erdem ben. Yani hiçbir bilgi yok. <laughs> Aynen dedim. Hani dedim, yani Marcao giderse Abdülkerim'i Galatasaray niye düşünmüyor dedim. Hani bir istihbarat değil, mantıken konuşuyorum. <laughs> Ertesi gün Galatasaray adı çıktı, 3 gün sonra transfer oldu.
Evet.
Gerçekten biraz bu şimdi Muleka yabancı da hani bizim ligimizde oynadığı için bizde yerli oyuncu havuzu da çok dar. Bunu atlamayalım.
Aynen.
En önemli sıkıntı bence bu. Onun için Abdülkerim 3 takımda istiyor. İşte X oyuncuyu da herkes, Eren Elmalı'yı da herkes istiyordu gibi düşünün. Yabancı oyuncuya gelince de Muleka buraya gördüğü için çok rahat önümüzdeki oyuncuyu değerlendirme tarafında kulüplerimiz daha ısrarcı ve istekli oluyorlar.
Emrecan Uzunhan'la alakalı ne düşünüyorsun? Beşiktaş'ın bir sol stoper ihtiyacı var.
Evet.
Bunu yapacak siyah beyazlılar Saiss merkezde oynayacak gibi görünüyor. Doğru bir hedef midir?
Şöyle tabii Emrecan final maçında canlı izledim onu.
Hı hı.
Playoff final maçında çok etkilendim yani. Sahanın en iyi ismiydi. Etkilenme nedenin performansından ziyade özellikleri. Performans dalgalı olabilir. Önemli olan oyuncunun karakteristik özellikleridir bir oyuncuyu değerlendirirken. Oyuncu topla çıkabiliyor. Hatta 50 metre falan çıktı. Boşluk buldu mu topla driblingde çıkabiliyor. Bu çok önemli bir özellik. İnanılmaz özgüvenli. Ya 2000'li ya 2001'li olması lazım. Çok özgüvenli. Yani 20 yaşında bir çocuğun stoper oyuncusunun bu kadar topla Türkiye gibi bir ülkede çıkabilmesi önemli meziyet ister. Üçüncüsü ayakları fena değil. Bazen tercih hataları yapıyor. Hani büyük takımda onları yaparsa ıslıklanır. Hele bir de kaptırdığı yerde gol yerse daha çok ıslıklanır ama olacak o kadar. Onları deneyecek ki o pasları atabilecek. Hani böyle ince bir oyuncu gibi gözüküyor ama kafaya her türlü topa kafasını sokmaya çalışıyor. Hem de önemli bir santrforla karşılıklı oynadı. Kenny ile oynadı.
Evet.
Kenny biliyorsun TFF 1. Lig'in geçen sene en iyi oyuncularından biriydi. Çok da hareketli bir santrfor. Ve biraz da zor yani stoperleri zorlayan bir santrfor. Onunla da her kafa topunda çıktı, kafasını soktu, ayağını soktu. Cesur da bir oyuncu. Ağır değil. Tekrar altını çizeyim, ağır değil. Komple bir stoper geliyor. Ama tabii ne yaparsa büyük takıma gelirse büyük takımda göstererek kendini, İstanbulspor'da kalırsa Süper Lig'de bir performans göstererek milli takım bile zorlayabilecek özellikleri var. İstanbulspor altyapısından yetişmiş.
Osman Zeki Hoca'dan önce galiba hiç A takım tecrübesi maçı yok. Osman Hoca'nın çıkarttığı, A takıma kazandırdığı bir oyuncu. Onun için Osman Hoca'yı da buradan tebrik edelim. Futbolcuyu da tebrik edelim. Bu özgüvenle yetişmesi, altyapıdan çıkması. 5 var mıymış?
Önce Galatasaray altyapısında.
Tamam.
Evet, evet. Ama 2014'ten beri İstanbulspor'da.
Orada demek ki çok uzun yıllardır.
Evet.
Evet. Ama Galatasaray'da yetenek tespitini yapmış yani.
Evet.
Bir şekilde. Emre Can'da şunu söylemek lazım. Sol stopere hakikaten topla çıkabilen bir oyuncuya ihtiyacı var. Hani hep Abdülkerim en çok Beşiktaş'ın ihtiyacı var demiştim. Topla çıkabilecek. Çünkü üçlü oynadığınızda biliyorsun sen de half space'lerde yer alan iki tane stoper. Eğer büyük takımsanız, topa sahip olma oyunu oynuyorsanız ya da oynamasanız da o artı birden bahsettiniz ya, o artı birlerden bir tanesi mutlaka stoperin çıkması lazım.
Tabii.
Stoper çıkmazsa üçlü geride kaldı mı zaten rakip santrfor çıkartan 10 kişiyle arkada. Sizde bir de kaleci var 4. 7 kişiyle 10 kişiye karşı oynamaya çalışıyorsunuz. Çok zor. O eski böyle Messi yok bizde.
Evet.
Bizim ligimizde Messi olmadığı için Messi olsa bile sıkıntı yaşanır. Dolayısıyla oraya çıkarttığınız oyuncunun biraz topa oyuna girmesi lazım. Ligimizde böyle çok fazla stoper yetişmiyor. Bunlardan birisi Abdülkerim'di. Emrecan da böyle bir özelliği var. Ama böyle özelliği olan alt liglerde mesela Oğuzhan Çapar vardı Balıkesir Spor'da izlediğim. Kayseri'ye transfer yaptı ama o yükselişini sürdüremedi mesela. Onun için Emrecan'ın bu sezonki İstanbul olsun, Beşiktaş olsun hangi takımda oynuyorsa bu sezonki performansı turnusol kağıdı görevi görecek.
Çok belirleyici olacak kariyerinin gidişatıyla alakalı.
Olacak.
Böyle bir profile sıcak bakar mısınız?
Ya ben bakarım ama aynı şeyler. Yani büyük takımda oynamak kolay değil abi. 40 bin kişi önünde. Yani gencecik çocuk. Yani çıktı, o özgüveni sağladı. Nasıl başlarsın öyle giderdir gençler. 3-4 maç iyi oynadıktan sonra yani taraftar tamam dedikten sonra hata yapsa da yani Marcao da 50 tane gol yedirmiştir, ısrar içmiştir, rakibe vermiştir ama öyle oynadığı maçlar var ki diyorsun ki orada hata yaptı.
Tabii canım.
Öbür türlü zordur yani. Üstelik böyle 3-4-3 gibi riskli bir oyunda Allah çocuğa kolaylık <laughs> versin. Hakikaten zor iş
Bakalım gerçekleşecek mi bu transfer?
yani.
Hakikaten merakla bekliyoruz.
Yani şu olması lazım. Bu tip oyunculara, yani genç oyunculara en sempatik bakan taraftar Beşiktaş taraftarı. Alışık bu döneme. Bir feda dönemi yaşadılar. Genç oyunculara alışık işte. Ersin'le Rıdvan geldi. Onlara o alanı açtılar. Yani Beşiktaş'ı takım kültüründe de taraftar kültüründe de bizim çocuklar bakışı vardır.
Evet.
En büyük şansı olacak.
Rıdvan Yılmaz yine o da Beşiktaş'ın çocuklarından bir tanesi. Ama Eintracht Frankfurt'a gidiyor mu? Bunun üzerine çok uzun süredir konuşuyoruz. Gidiyor gibi görünüyordu. Şu anda bir belirsizlik var Burak Kural.
Evet.
Bu belirsizlik eğer transfer gerçekleşmezse sence nasıl sonuçlanır?
Yani Rıdvan için ve Türk futbolu için Avrupa'ya gitmesi, hele Frankfurt'a gitmesi, Şampiyonlar Ligi'nde oynaması ve Frankfurt gibi bir sistem takımına gitmesi inanılmaz etkileyici olacaktı. Onun gelişimi için. Ancak kalacaksa da Beşiktaş için çok büyük bir güzel bir haber. 3-4-2-1'de sola sürekli oyuncu arıyorlardı. En son Tayfur Bingöl ismi vardı. Oraya net bir yerliği koymuş olursunuz. 8+3 varken. Böyle kısaca özetlemiş olayım. Yani bence çok fazla dolandırılacak bir tarafı yok Rıdvan transferinin.
Yani ligdeki en iyi yerli oyunculardan biri zaten.
Hiç konuşulacak bir tarafı yok bence. Ama milli takım için başka seçenekleri de var deniyordu ama Frankfurt harici de isteniyor deniyordu. Acaba Frankfurt'a gitmezse belki onu Sercan daha iyi biliyordur. Bir BC planı var mı? Yani daha doğrusu başka takımlar istiyor mu?
Ya burada şey de önemli Burak.
İtalya'dan da bir takım istiyor falan demişlerdi.
Teknik eleştirine %100 katılıyorum. Ama önümüzdeki sene serbest kalacak.
O ayrı.
Yani Beşiktaş kulübü muhakkak bu opsiyonu ya değerlendiriyor.
Şu olmaz mı Gürcan Bilgiç?
Yani bu sene sattı sattı, sene satamadı. Tamam oynatır, gerekli verimi de alır elbette. Ama seneye bedava.
Ama
Şu olmaz mı? Atıyorum oyuncuya 1 milyon euro yıllık ücret, 6 milyon euro çıkış bedeli.
ben de tam onu diyecektim.
Yani bu formül üzerinde Beşiktaş'ın acaba düşünmesinin zamanı geldi mi?
Tabii tabii. Yani bilmiyorum yani o işin o aşamasından da
Rıdvan zorluk çıkarmaz sanki.
ama geçen sene imzalamadı Burak.
Çünkü
Yani Ocak ayından beri Rıdvan'la anlaşmaya çalışıyor, uzatmaya çalışıyorlar.
belki madde yoktur. Şimdi ete kemiğe büründü ya teklif. O maddeyle belki oyuncu çıkış maddesiyle gelebilir.
Yani bilmiyorum yani o oyuncu o kısımda farklı bir kariyer planı yapmış demek ki. Ki Eintracht çıktık. Gövdeli teklif getirdi. Ben seni istiyorum dedi. Al para da bu dedi yani. Mesela işte Belotti'yi konuşuyoruz. Serbest kalmış.
Evet.
Yani Belotti'yi buraya getirirken vermeyeceğim mi imza parası? Vereceksin.
Tabii canım.
Vermeden getiremezsin yani.
Artık o mevzu bonservis vermiyorsun ama farklı şeyler çıktı.
Ha gittiği her kulübe giderken yani.
Evet.
Tabii canım. Manchester'la görüşüyor dedi Kerem aradı.
Tabii.
Yani United bir dedikoduları var.
Yani adam alacak, imza parası alacak yani. Gittiği her kulüpte alacak.
Tabii ki. O üst düzey bir oyuncu alıyorsanız öyle.